O kadar çarpıcı ki günlük vakayı neredeyse konuşamadık ama bu arada da Türkiye'de her gün 30 bin yeni vakadan bahsediyoruz. Az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sıcak açıklamaları vardı. Acaba ek tedbir gelir mi sorusu yöneltilmişti Erdoğan'a. Tabii biz bunu konuyu en iyi bilenlere soracağız. Yani bilim kurulu üyelerine, bilim kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Hoca, Tevfik Özlü bize katılacak. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Kolaylıklar diliyorum hocam. Sıcak da açıklama olduğu için vaka sayılarıyla başlamak istiyorum. 1.748.567 olarak açıklandı toplam vakası Türkiye'nin. Az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soruldu. Yani bu vakalardan sonra bir 14 günlük tam kapanmaya, kısıtlamaya gidilir mi diye. Bilim Kurulu'nun böyle bir talebi, önerisi olmadı dedi ama ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle biliyorsunuz, ikinci aşama alınan önlemlerin, kısıtlamaların henüz sonuçlarını göreceğimiz zaman dilimi gelmedi. Onun için onu görmemizde yarar var. Yani bir adım atıyorsunuz, o adımın sonucunu görmeden ikinci bir adım atmaktansa sonucu görmek gerekiyor. Ben umut ediyorum ki önümüzdeki hafta sonu itibarıyla, yani bir hafta 10 gün içinde bu ikinci aşama aldığımız tedbirlerin sonuçlarını görürüz ve şu ana kadar da gelen haberler olumlu yönde. Bazı büyük kentlerimizde poliklinik sayılarımızın azaldığı, pozitiflik oranlarının düştüğünü görüyoruz. Tabii bunun yatan hastalara yansıması, yoğun bakım doluluk oranlarımıza yansıması ve ölüm sayılarımıza yansıması daha epeyce bir zaman alacaktır. Bu dalga dalga gelir. Ama şu anda hani olumlu gelişmeler var. O bakımdan bunları görmekte yarar var. Eğer yetersiz olursa bunlar, o zaman daha sonraki adımları atmak lazım. Tabii unutmamak lazım. Bütün bu adımların, getirilen kısıtlamaların nihai hedefi salgını yönetilebilir durumda tutmak. Şu an itibarıyla da bu düzeyde gittiğini görüyoruz. Yönetilemez bir noktaya doğru giderse, yani sağlık sisteminize binen yük kaldıramayacağınız bir noktaya doğru gidiyor olursa tabii ki o zaman her türlü tedbir, kısıtlama gelebilir. Ama umarım oraya gitmez. Bu tedbirler işe yarar ve daha fazla bedel ödemeden, daha çok acı çekmeden pandemide kontrolü sağlarız.
Hocam hakikaten söze başlarken kolaylıklar diliyoruz diyerek başlamak lazım. Çünkü bir taraftan hayatta tutmaya insanları çalışıyorsunuz. Aylardır devam eden bir maratondan bahsediyoruz. Şimdi orada artık tünelin sonundaki ışığı görür müyüz diye ümit var olduğumuz günlere geldik aşı nedeniyle. 11 Aralık olarak açıklamıştı Sağlık Bakanı. Birkaç gün içinde Sinovac aşılarının Türkiye'ye ulaşması bekleniyor. Ardından da toplu aşılama süreci başlayacak. Şöyle veriler var elimizde. İlk etapta Şubat ayı sonuna kadar 50 milyon dozun gelmesinden bahsediyoruz. Bu da anladığım kadarıyla 25 milyon insan demek. Toplamda böyle bir 200 milyon doza yakın aşı gerektiği söyleniyor. Şu an aşıyla ilgili ne durumdayız, ne biliyoruz?
Şimdi haklısınız, artık pandemiyle başa çıkmada ikinci aşamaya geçmiş olduk. Bugüne kadar yaptığımız virüsten kaçmaktı. Yani kaçarak, hayatı terk ederek kendimizi korumaya çalışıyorduk. Çünkü virüsle savaşacak bir silahımız, gücümüz yoktu elimizde ama artık bugün itibariyle dünyada aşı dediğimiz silah var. Yani virüse karşı kendimizi koruyabileceğimiz bir enstrüman var elimizde, güçlü bir enstrüman. Dolayısıyla artık şartlar değişti. Yani virüs karşısında daha güçlü konumdayız. Bundan sonra mevzi alacağımıza inanıyorum ben. Tabii burada esas olan şey aşılamanın bir an önce başlayıp çok sayıda kişiyi hızlı bir şekilde aşılamak. Aşıya eninde sonunda herkes ulaşacak ama esas olan şey aşıya ulaşmak değil, aşıya erken ulaşmak. Yani en az bedel ödeyerek eğer biz bu en az hasarla süreci tamamlamak istiyorsak bir an önce aşılamayı yapmamız lazım. O açıdan bakıldığında Aralık ayı içinde 20 milyon doz bence iyi bir başlangıç. Yani bu kadar hızlı bir şekilde bu kadar çok sayıda doza ulaşmak güzel. Şubat sonu itibariyle de 50 milyon doza ulaşılacak. Bu da iyi bir rakam bence ama daha fazlasına ihtiyaç var. Tabii en az 100 milyon doz, belki daha fazla doz aşıya ihtiyacımız olacak. Onların temini için de Sağlık Bakanlığı sanıyorum diğer seçenekler de dahil olmak üzere hem bu aşının hem diğer aşıların temini noktasında görüşmeleri yapıyor. Kendi aşımızı da üretmek için olağanüstü bir hızla çalışmalar devam ediyor. Ama bundan sonra bize düşen bu aşının kullanımıyla ilgili süreç başladığında, yani onay çıktığında hızlı bir şekilde aşılamayı yapmak. Tabii gönüllülük esasına göre isteyen yurttaşlarımıza aşı yapılacak. Öncelikle yüksek risk grubunda olanlar aşılanacak ve bunların etkisini de hızlı bir şekilde görmeye çalışacağız ki hayatımızı tekrar virüsten geri alabilelim. Ama şunu söyleyeyim, artık yeni bir dönüm noktasındayız, yeni bir döneme giriyoruz. Virüs karşısında daha güçlüyüz ve pandemiyi tersine döndürecek bir noktaya geldik diye düşünüyorum. Ama bu çabuk elde edilecek bir şey de değil. Nereden bakarsanız bakın, hani önümüzdeki yaz dönemine kadar yine pandeminin etkilerini yaşayacağız. Yani bunu da söylemekte yarar var.
Doğru, hatta o etkileri hangi düzeyde yaşayacağımızı da soracağım ama ilk daha önce sorum şu: ben bu söyleşiyi sizinle bir hafta önce yapıyor olsaydım belki hala şunu sorabilirdim. Ya Çin'den gelen faz 3 çalışmaları devam eden aşının ne kadar etkin ve güvenilir olduğuna dair soru işaretleri var. Bizim seçim şansımız var mı hocam derdim. Artık yavaş yavaş bakıyorum gelen tepkilere de sorulan sorulara da, bir kere herkes şunun farkında. Yani aşıyı bulalım ve olalım da ya bu artık o firma bu firma diye böyle bir pazarlığını yapmayalım. Şimdi ama Türkiye'de konuşulan soru şu: aşı hepimize yetecek mi, yetebilecek mi? Şu an ağırlıklı olarak tek kaynaktan alıyoruz çünkü. Nasıl bir aşı planlaması var Türkiye'nin?
Şimdi sorunuza cevap vereyim ama aslında bana sormadığınız o 2 ay önce, bir hafta 10 gün önce soracağınız soruyu da cevaplayayım. Çünkü bir kere sormuş oldunuz, onu söylediniz yani. Bir tereddüt kalmasın izleyicilerde. Şimdi bu aşı üretimi her yerde her şirketin yapabileceği bir iş değil. Yani belli standartları var bunun. Dolayısıyla hani Sinovac denilen firmada bu Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği iyi üretim standartlarını karşılayan bir firma. Yani bu denetleniyor, belli standartlara uygunluğu onaylanmış, o aşıyı üretebilecek kapasiteye, altyapıya sahip olduğu onaylanmış bir firma. İkincisi, bu firma şu anda zaten 10 yıldır aşı üretiyor ve dünyada var olan aşıların önemli bir kısmını üretiyor. Yani ilk defa aşı üreten bir firma değil. Mesela BioNTech ilk defa aşı üreten bir firma veya Moderna ilk defa aşı üretimine başlayan bir firma. Oysa Sinovac 10 yıldır aşı üreten bir firma. Dolayısıyla hani tereddüde gerek yok, onu demek istiyorum. Yani rahat olabilirsiniz. Bu teknoloji var onlarda ve bunu yapıyorlar, zaten yapıyorlar. Ve bu,
Tevfik Hocam, ben hakikaten bu sorulardan, bu gelen sorulardan yorulmuşsunuzdur, yılmışsınızdır diye düşündüm ama sabrınıza teşekkür ediyorum. Bunu bir de sizden duymak kıymetliydi bizim için.
evet, yani güven noktasında çok sorun yok. Etki noktasında da önümüzdeki günlerde Türkiye'deki çalışmanın sonuçları, ara sonuçları yayınlanacak. Kendi insanımızda bu aşının ne kadar etkili olacağını göreceğiz. İnşallah iyi bir etkinlik çıkar ve güven içinde insanlar bunu yaptırırlar ama ben size şunu söyleyeyim. Şu anda dünyada o ön onay alarak kullanıma giren aşılarla karşılaştırıldığında Sinovac tarafından üretilen Türkiye'nin alacağı aşı faz 3 çalışmalarında en çok kullanılan aşı, en fazla gönüllüye uygulanan aşı. Çin'de 1 milyonun üzerinde de faz 3 dışında da kullanılmakta olan bir aşı. 1 milyonun üzerinde insana uygulanmış ve bugüne kadar bildirilmiş en ufak bir ciddi yan etki yok. Yani güvenlik konusunda oldukça rahatız. Etkinlik de inşallah faz 1, faz 2'de yüksekti. İnşallah faz 3 çalışmalarında da iyi çıkar ve güvenle bunu yaparız. Tabii önümüzdeki süre.
Ulaşma konusunda sıkıntı yaşayacak mıyız hocam?
Yani şu anda 50 milyon doz ilk planda ulaşılır olması güzel ama tabii devamı lazım dediğiniz gibi. Hani bu ülkenin ihtiyacı en az 100 milyon doz, belki daha fazla da olabilir. Tekrar aşılamalar vesaireler de olabilir. Talebe bağlı bu biraz da. Ben talebin çok olacağını düşünüyorum. İnsanlar şu anda tereddütleri olabilir, doğaldır ama çevremizdeki insanların aşılandığını gördükçe, onların bir zarar görmediğini gördükçe insanlar aşılama konusunda istekli olacaklardır. Çünkü biz şu anda hayatımızı virüse kaptırdık. Yani düşünün ki 9 aydır evlerdeyiz, dışarı çıkmıyoruz. Ya annemi ziyaret edemiyorum, çocuğumu, torunumu bir araya gelip sevip okşayamıyorum, birlikte yiyip içemiyoruz. Eşe dosta girip çıkamıyoruz. İşimize giderken gelirken tedirgin oluyoruz. Dolmuşa otobüse binemiyoruz. Yani bütün hayatımız kısıtlandı. Ama bu aşıyı yaptırırsak rahat edeceğiz. Yani aşı yaptıracağız, sorun bitecek.
hayata geri döneceğiz. Tatile çıkacağız, çocuğumuzu okula göndereceğiz, dükkanımızı, işletmelerimizi açacağız. Sokakta, çarşıda, pazarda rahat dolaşacağız. Yani aşı hayatımızı bize geri verecek. Onun için insanların aşılama konusunda istekli olacağını düşünüyorum. Sadece o tereddütlerinin ortadan kalkması için biraz gözleme ihtiyaçları var. Ben sağlık çalışanlarının öncelikli olarak aşı olmasının bu açıdan diğer toplumdaki diğer insanlar için de cesaret verici olacağına inanıyorum.
Peki az önce sizin de vurguladığınız bir konu benim de sorularım arasındaydı. Bu eski güzel günlere, eski hayatımıza dönme ümidimiz. Dediniz ki yani aşı gelse, uygulamaya başlasa bile bu sürece geçiş o kadar kolay olmayacak. Nasıl bir süreç, takvim öngörüyorsunuz?
Şimdi şöyle, hani ben aşılandığımda benim için sorun bitmiş olacak. Siz aşılandığınızda sizin için sorun bitmiş olacak. Ama bu tabii aşılanmayı takiben ilk doz, biliyorsunuz iki doz yapılacak. İlk dozu yaptırdıktan sonra 1,5 ay içinde aşağı yukarı bir yeterli bağışıklık oluşuyor. Dolayısıyla diyelim ki aşınızı yaptırdınız, 1,5-2 ay sonra sizin için, benim için sorun bitti. Ama toplumda salgının durmasını kastediyorsanız, yani tamamen okulların açılması, herkesin rahatlıkla işine gücüne gidip gidebilmesi, bu tedbirlerin, kısıtlamaların kalkmasını düşünüyorsanız o tabii toplumda en az 45-50 milyon insanın aşılanmasıyla olabilecek. Onun için daha epeyce zamana ihtiyacımız var. Burada esas olan şey
Yani maskeler baharda, yazda yine bizimle birlikte olacak, öyle anlıyorum.
yazı inşallah bilmiyorum tabii ama 2021 yılı sonuna kadar sürebilir ya da yaz döneminde hani çok ciddi bir aşılamayla çok iyi bir katılım olursa, gönüllülük olursa, hızlı bir aşılama yapabilirsek, yeterince aşı bulabilirsek de belki yaz içerisinde bu salgını tümüyle de kontrol edebiliriz. Umarım böyle olur tabii. Bu çok iyimser bir düşünce ama umut her zaman iyidir.
Peki az önce siz söyleyince aklıma geldi. 1,5-2 ay sonra bir bağışıklık kazanıyoruz. Yani aşı olabilen görece daha rahat. Fakat bunun ne kadar süreceği, yani bu bağışıklığın korumanın ne kadar süreceğine dair ne söyleyebilirsiniz hocam? Ben geçen haftalarda bir araştırmayı aktardım bu yayında. Örneğin ülkeler sadece 2 dozluk aşı sipariş etmiyorlar. Kanada bir Kanada vatandaşına yetecek 8 doz aşıyı şimdiden sipariş etmiş durumda. Biz ne biliyoruz? Tabii sonuçlar açıklanmadı ama ne kadar koruyucu olacak aşı?
Haklısınız çünkü bu aşıdan elde edilecek koruyuculuğun ne kadar süreceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü bununla ilgili yeterince henüz daha zaman geçmiş değil, göreceğiz. Ama hastalıktan elde edilen bağışıklığın en az 6 ay sürdüğünü biliyoruz. Belki daha da uzun sürüyor ama şu anda yani bizim bildiğimiz 6 ay süreyle en azından antikorların koruyucu düzeyde kaldığı. Şimdi aşılamadan elde edilecek koruyuculuğun daha fazla olmasını bekliyorum ben. Daha uzun süreli olmasını bekliyorum. Ama bu 6 ay mı olur, 1 yıl mı olur, daha uzun süreli mi olur onu bilmiyoruz. Her halükarda hızlı bir aşılama yaparsak hani 6 aylık bir koruma süresi bile pandeminin hızını kesip kontrolü sağlamaya yeter bize. Bunu sağlar yani. Bunu elde edebiliriz. Ama tekrar aşılama gerekebilir. Yani orada haklısınız. Ama şu anda sorun şu. İlk planda bu aşıların üretimiyle ilgili henüz daha yeterli hızda bir üretimi yok. İkincisi talep çok fazla. Bu aşamada yeterli doz aşıya ulaşmamız önemli. İkinci aşılamalar için aşı bulmak daha kolay olacak. Çünkü şu anda geliştirilmekte olan başka aşılar da var. Bu süreçte çok sayıda aşı üretme faaliyetleri var. Kendi aşımızı da büyük bir ihtimalle geliştirmiş olacağız. Dolayısıyla ikinci veya üçüncü aşılama gerektiğinde burada aşıya ulaşmayla ilgili çok sorun olacağını sanmıyorum. Ama burada çok sayıda aşı almaktan ziyade ilk planda yetecek kadar aşıya ulaşmak çok daha önem arz ediyor. Mesela size şunu söyleyeyim. Amerika bu BioNTech'in aşısından 300 milyon doz sipariş vermiş ama gelen doza bakıyorsunuz ilk planda yetersiz. Çünkü eyaletlere giden aşı miktarı açıklandı ve mesela bir eyalette sadece sağlık çalışanlarının sayısının yarısı kadar aşı gitmiş o eyalette. Yani sadece sağlık çalışanlarını bile aşılamaya kalksanız yetişemiyorsunuz.
Bir de bir taraftan da tabii hocam sizin de malumunuz aşı şirketleri de peş peşe şöyle açıklamalar yaptılar.
Dolayısıyla hani doz çok...
Ya ben bu yıl sonuna kadar 100 milyon doz üretirim demiştim ama ham maddem eksik, başka engellerle de karşılaştım, ben bunu yarıya düşürüyorum diyor.
Evet.
Böyle olunca tabii siparişler de yarı yarıya düşmüş oluyor.
Böyle bir risk de var.